Nedir?
Evet, atipik otizm, kuşkulu otizm ya da başka türlü adlandırılamayan otizm olarak adlandırılıyor. Nedir kuşkulu otizm? Özellikle bir çocuğun otizm tanısı alabilmesi için sosyal etkileşim, iletişim ve sınırlı ilgi ve yinelenen davranış alanlarında bazı belirtileri taşıması gerekiyor. İşte diyelim sosyal etkileşim alanında iki belirti ya da iletişim alanında iki belirti en azından ve diğer sınırlı ilgi ve yinelenen davranışlarda en az bir belirtiyi taşıması gerekiyor ki otizm tanısı alabilsin. Yalnız atipik otizmde <clears throat> bazı belirtiler var. Yalnız bu belirtiler otizm tanısı koymaya yeterli değil. İşte göz kontağı kuramıyor, iletişimi başlatamıyor ama takıntısı yok şeklinde bazı durumlar söz konusu. Onun için atipik otizm kuşku şeklinde adlandırılıyor ve erken yaşlarda yoğun eğitim aldıklarında bu belirtilerden de kurtulabiliyorlar.